Selamünaleyküm.
<laughs> Adamın kafasına vurduk ama ayıp oldu ya bir tık. You house, okay? Vay be, insaflıyız biz de. Selamlar, bugün sizlerle beraber Rust'ta raid atacağız. Şöyle 6-7 roket var. 112 patlayıcı mermi var. Şöyle bir base buldum. EQ. Yarı EQ, yarı metal tarzı. Kapıdan deneyeceğim. Gece geç saatler olduğu için çok fazla insan yok. Ondan dolayı böyle adam gelmeyebilir yani. Tekrar metal. O base eriyor mu? Eriyor sanki. Bilmiyorum ama bakalım. Direkt kıracağım bunu. Böyle bir yataktan şüphe duydum bir tık. Bu ne abi? Tamam. Tam şu ortaya gider bence. Ölmeden. Oy. Kafama yedim bir tık. Bir can doldurmam gerek. Bu ne abi? İki roket de buraya sallayayım. Ya güzel bir şey çıkmasını bekliyorum abi. Çok kötü şu an. 160 kaldı. Hadi bismillah.
Şu sandık düzeninden sonra pek bir şey beklemiyorum ya. Bu arada bu aldım roketleri falan bir yerde uyuyan adamdan buldum. <laughs> O yüzden direkt raid'e başladım yani. Sön hadi bir kapı atayım ben şuraya. Birisi daha raid ediyor. Evet şimdi bakalım. Bu ne abi? <laughs> Bu ne kanka? Bunun hiç olmasaymış keşke. Boş. Bir tık tırt ya. Şuraya bakıyorum. Boş abi. Oturduk yani bir tık. Bir tık öyle oldu. Bir de susturucu takılmış ya şuna. Bakayım burada. Burada ciddi ciddi çok da bir şey yok yani. Şu mermileri dönüştürürüz maksimum. <clears throat> Boş. Çok seri kayda girdim. Benim ilk büyük evimi patlatan adam şu an küçük evimi fark etti. Onu da patlatıyor. Bakalım. Şu an sadece eve girmesini bekleyeceğim, o kadar. Tamam. Gir. Gir. Oy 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 oy. Ne bunun adı? Evet abi. Helikopteri de tavuza bıraktık bir şey olmaz diye. Başımıza gelen olaya bak. Bas abi bas. Geliyorlar vallahi bas.
Şimdi daha kömür eriyor. Tamam. 24 konserveyi eriteceğim. Evde hiç komponent kalmadı. Çıkıp bir komponent toplamam lazım. Şimdi patlatacağımız eve fizibilite yapmaya gideceğiz. Ama o tarafta adam çok olduğu için bir tık sıkıntı olabilir yani bizim için. Ev şuralarda bir yerde. Sol tarafta raid atıyorlar bu arada. Yani gidilir mi? Gidilebilir, gidilemeyebilir. Değişik yani, ona karar veremedim. Abi patlatmak istediğim ev bura ama üstünde adam var. Evet, online ha burası. Bura normalde online değildi. Demek ki online olmuş. Küçük olarak burası da var bir tık. Ama şimdi orayı patlatırsam orası çıkacak falan. Şu drop'u bir alayım ben mi gideyim? Havadayken bakabiliyor muyum la? Ona göre ineceğim. Yetiştiremedim ki. Neyse inelim 2 dakika, hızlıca kalkarız. Tek güzel şeyin AK olması. Oho. Girmişler bile kanka. <laughs> Bize kalmamış bile. Boşu boşuna düşünüyormuşuz. O zaman alttakine gireriz ya. Tam önümde savaş var. Helikopter bu ibnelere bir şey yapmıyor. Ben elime silah alsam kesin beni öldürür. Vallahi billahi ne yapacağımı şaşırdım. Ya ben helikopterimi almaya geldim ya. Vallahi beni bırak abi. Onun iki kişi. Kanka. Bunlar beni yer. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. Evimizi kurtardık. Bugünlük bu kadar olsun. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Bir dahaki bölüme mutlaka gelin. Çok heyecanlı olacak. Baya güzel raidler açacağımıza inanıyorum. Çünkü abi aklımda ne var biliyor musunuz? Abi beni raidleyen adamın evini raidleyeceğim. Allah'a emanet olun. Sizi çok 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 seviyorum.